Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Güz Masalı altıncı bölümde yaşanacakları bu videomuzda anlatacağız. Videoya geçmeden önce Güz Masalı dizisini seviyorsanız videoyu beğenin, sayımızı bilelim. Ayrıca diziye destek olmak amaçlı kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen videoya geçelim. Güz Masalı altıncı bölüm Janvi'nin babasının başında ağlamasıyla başlar. Mahalleli Janvi'nin ailesinin evini taşıyınca Viraj kapıya çıkar ve onları korkutur. Janvi'nin babası Viraj'ı övünce Janvi Viraj'ın iyi bir eş olmasa da iyi bir damat olduğunu düşünür. Janvi'nin arkadaşı Janvi'nin babasının yanına gelince Viraj sen bu ailenin neyisin diye sorar. Aşırı ilgi olmasından rahatsız olduğunu belli eder. Viraj Janvi'ye bir gece kalabileceğini söyleyip çıkarken yabancılara karşı nasıl davranman gerektiğini biliyorsun değil mi diye de hatırlatır. Janvi'nin onu yolcu ederken Dadi de gizlice onları dinler ama ne dediklerini duymaz. Viraj gidince Dadi Janvi'ye kemer izlerini sorar. Janvi sinek ısırığı deyip geçiştirir. Viraj eve gittiğinde defalarca Janvi'yi arar ama telefonu meşgul olması Viraj'ı çıldırtır. Janvi ise önce çocukken hayallerini hatırlar, ardından telefonu almaya gider ama siyah arkadaşlarıyla konuştuğu için beklemek zorunda kalır. Janvi aradığında Viraj tam evden çıkmak üzeredir ki Janvi durumu anlatınca rahatlar. Viraj daha sonra ondan ninni söylemesini ister. Janvi ninni söyler ta ki Viraj uyuduğundan emin olana kadar. Ardından telefonu kapatıp yaşadığı ruhsal fırtına içinde ağlar. Evet arkadaşlar, bugünkü analizimizin de sonuna geldik. Diğer analizlerde görüşmek üzere.